Penceresiz kaldım anne. Penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tellere takıldı. Hani benim gençliğim nerede?
Anne gitme.
Ne varsa bu su genzi yakan, ekmek gibi, aşk gibi.
Benim hep kalbimde. Burada.
Ah Ne varsa güzellikten yana.
Annem yokken yaşayamam. Bana annemi verin.
Büyümüştüm.
Dünyadaki bütün her şeyi alın geri.
Ne yaman
Benim de annem yanımda olsaydı. Herkesin annesi gibi.